Merhaba arkadaşlar. Bugün İslam tarihiyle devam ediyoruz konularımıza kaldığımız yerden. İslam tarihinden her sene mutlaka soru geliyor. Bazen din kültürü kısmından da geldiğini görüyoruz. Genellikle AYT Edebiyat Sosyal kısmında soru geliyor. Geçen sene 2 tane gelmişti. Geçen sene Hz. Muhammed döneminden mutlaka soru bekliyorduk. İlk hicret nereye diye sordular. Habeşistan. Abbasilerden de yine soru gelmişti geçen sene. 2022'de de Abbasilerden gelecek demiştik. Peş peşe sordular. Bu sene İslam tarihinden 4 halife döneminden soru geleceğini düşünüyorum. Favorim Hazreti Ömer. Hazreti Ömer dönemini ve diğer halife dönemlerini de anlatacağız. Sonra Emevileri anlatacağım ve bu şekilde İslam tarihi videolarını da çekmiş olacağız. Şimdi İslamiyet öncesinde Arap Yarımadası cahiliye dönemi yaşanıyordu. Cahiliye dönemini biliyoruz zaten. Yani Araplarda işte çok tanrılı bir din söz konusu. Hristiyanlık, Musevilik, putperestlik, Zerdüştlük gibi, Mecusilik gibi birçok din bir arada yaşıyorlardı ve sürekli kavga ediyorlardı. Özellikle işte kabilecilik anlayışı vardı. Haramaylar dedikleri dönemde bir araya geliyorlar, panayırlar kuruyorlar. Kabe'nin etrafında putları ziyaret etmek için geliyorlardı. Böyle bir dönemde Peygamber Efendimiz'e İslamiyet geldi ve İslamiyet'i anlatmaya başladı. Önce tepkiler oldu. İlk hicret Habeşistan'a gerçekleşti. Daha sonra Medine'deki Müslümanlarla Akabe biatlarını gerçekleştirdi ve 622 yılında Mekke'den Medine'ye göç etmek zorunda kaldı. Biz buna hicret diyoruz. Hicretten sonra Mekkeli müşriklerle Müslüman arasında savaşlar yaşandı. Bunlar Bedir, Uhud, Hendek savaşları. Üçü de Müslümanların savunma savaşı. Hendek Savaşı'ndan sonra Hudeybiye Antlaşması ile Mekkeli müşrikler Müslümanları resmen hukuken tanımış oldu. Daha önce de hicretin sonuçlarında Medine Sözleşmesi ile Medine'de İslam Devleti kurulmuştu zaten. Daha sonra Hudeybiye Antlaşması'ndan sonra işte Bizans'ta ilk savaş olan Mute Savaşı yapıldı. Sonra Mekke fethedildi. Taif kuşatması yaşandı. Tebük Seferi yaşandı. Peygamber Efendimiz hayatını kaybetti. Peygamber Efendimiz hayatını kaybettikten sonra halifeler dönemi başladı. Biz ilk 4 halifeye farklı gözle bakıyoruz. Bunun sebebi seçimle başa gelmeleri. Yani Cumhuriyet dönemi olması. Yoksa ilk 4 kişinin işte Peygamber zamanında yaşaması falan akrabası değil. Cumhuriyetle başa gelmelerinden dolayı ilk 4 halifeyi ayırıyoruz. Kim bunlar? Hazreti Ebu Bekir, Hazreti Ömer, Hazreti Osman ve Hazreti Ali. Bir öğrencimiz şöyle kodlamıştı. Ben de bu kodu kullanıyorum. Evin önünde oturan adam diye. Yani ev Ebu Bekir, önünde Ömer, oturan Osman, adam Ali şeklinde kodluyoruz. Sıralama önemli bazen. Hazreti Ebu Bekir döneminde ilk defa İslam devletinde karışıklıklar çıktı ve yalancı peygamberler, zekat vermek istemeyenler ve dinden dönenlerle savaş yapıldı. Ridde ve Yemame savaşları. Bunlar bastırıldı. Kur'an-ı Kerim ilk kez kitap haline Hazreti Ebu Bekir zamanında getirildi. Geçiyoruz. Daha sonra Hazreti Ömer dönemi. Favorimiz Hazreti Ömer. Hazreti Ömer dönemi 4 halife dönemi içerisinde en fazla sınırların genişlediği dönemdir. Hazreti Ömer döneminde bakın Yermük Savaşı ile Suriye bölgesi, Kadisiye Savaşı ile Irak, Nihavend Savaşı ile İran alınmış, Kudüs yine ele geçirilmiş ve Sasaniler Devleti'ne son verilmiştir. Kafkaslar'da Hazar Türkleriyle komşu olunmuştur. İlk defa Türklerle komşu Hazreti Ömer döneminde oldu. Burası ele geçiriliyor. Hazreti Ömer döneminde sınırlar çok fazla genişleyince teşkilatlanma çalışmaları da bu dönemde hız kazanacak. Özellikle teşkilatlanma çalışmalarına baktığımızda bu dönemde 1. Divan teşkilatı oluşturuldu. 2. Bu dönemde mahkemeler kuruldu. Memurlara maaş bağlandı. Vergi sistemi getirildi. Kadı ve vali atandı eyaletlere, illere. Ülke eyaletlere bölündü. Yine bu dönemde devlet hazinesi anlamına gelen Beytül Mal oluşturuldu. Ki 2018 yılında da bu sorulmuştu zaten. Hangisi Hazreti Ömer döneminde gerçekleşmemiştir diye sorular. Cevap Beytül Hikme'ydi. Beytül Hikme ne zaman? Abbasiler dönemindeki ilim bilim merkezi. Hazreti Ömer döneminde Beytül Mal var. O da devlet hazinesi anlamına geliyor. Yine bu dönemde İran'dan alınarak ilk defa ikta sistemi uygulandı. İkta sistemi neydi gençler? Toprakların memurlara ve askerlere kiralanmasıydı. Yani devlet maaş yerine toprakları veriyordu, onlardan geçimini sağlıyordu. Özellikle asker yetiştiriyorduk değil mi? İkta sistemi böyle. Yine Hazreti Ömer döneminde ordugah şehirleri kuruldu. İlk askeri posta teşkilatı bu dönemde oluşturuldu gençler. Hazreti Ömer dönemi gelişmeleri genel olarak baktığımızda böyle. Bakın özellikle sınırların çok fazla genişlediğini bilmemiz gerekiyor. Devam ediyoruz. Bir diğeri Hazreti Osman. Hazreti Osman döneminde ilk defa İslam donanması oluşturuldu. Suriye valisi, Şam valisi Muaviye tarafından ve Bizans'ta ilk deniz zaferi Zat-ı Savari Savaşı ile Kıbrıs fethedildi. Bu dönemde sınırlar çok genişlediği için Kur'an-ı Kerim çoğaltıldı ve eyaletlere gönderildi. Hazreti Ömer döneminde Mısır alınmıştı. Libya'nın bir bölümü alınmıştı. Hazreti Osman döneminde Tunus fethedildi. Kıbrıs alındı. Rodos Adası alındı ve buralara işte valiler gönderildi. Kur'an-ı Kerim çoğaltılarak buralara gönderildi. Hazreti Osman kendi akrabalarını özellikle devlet kademelerine yerleştirince İslam dünyasında da ayrılıklar ortaya çıkacak. Hazreti Osman şehit edilecek. Daha sonra devletin başına Hazreti Ali geçti. Hazreti Ali döneminde iktidar savaşlarını görüyoruz. Önce Hazreti Ayşe ile Hazreti Ali savaşacak Cemel vakasıyla. Daha sonra da Suriye valisi Muaviye, Şam valisi Muaviye ile Hazreti Ali Sıffin Savaşı ve hakem olayı gerçekleşecek. Bu dönemde hakem olayı sonucunda Müslümanlar Hazreti Ali taraftarları, Muaviye taraftarları ve Hariciler olmak üzere üç ayrılacak. Hariciler Hazreti Ali ile savaşacak ve şehit edecek ancak Muaviye'yi öldüremeyecekler. Hazreti Ali'nin ölümüyle birlikte dört halife dönemi sona erecek. Hazreti Ali dönemindeki iç savaşlar sebebiyle fetihler durma noktasına gelmiştir. Dört halifeden sonra Muaviye başa geçecek. Muaviye'nin başa geçmesiyle Emeviler dönemi başlayacak. Emeviler devletine baktığımızda soru buradan da gelebilir. Dikkat edin diyoruz gençler. Emeviler dönemine baktığımızda bir kere başkent Şam'a taşınacak ve Muaviye İstanbul'u kuşatmak için ordu gönderecek. Emeviler iki defa İstanbul'u kuşatacak. Ancak başarılı olamayacaklar. Orta Asya'ya kadar ordu gönderecekler. Orada da Türgişlerle savaşacaklar ve Türgişlere yenilecekler. Ki Türgişlerin hükümdarı Sulu Kağan döneminde Türgişler Emevileri yenecek. Maveraün Nehri'ne kadar sınırları genişlese de yine de daha fazla ileri gidemeyecekler. Burada kalacak. Emeviler oradan ilerleyemeyince Kuzey Afrika'ya yönelecekler ve Kuzey Afrika'nın fethini tamamlayacaklar. Fas'ı aldıktan sonra Halife Velid döneminde Kadik Savaşı ile 711 yılında karşıya geçecekler. İslam devletinin sınırları ilk defa 3. kıtaya ulaşacak, Avrupa'ya ulaşacak. Avrupa'ya ilk defa İslamiyet'i yayan Emeviler olacak. Ancak Emevilerin sınırları genişlemesine rağmen İslamiyet yayılmasından ziyade fethettiği yerlerde Araplaştırma politikası izleyecek. Emeviler döneminde en yaygın durum mevali politikası. Unutmayacağız. Adımız gibi bileceğiz. Mevali Arapça köle demektir gençler. Arapça köle anlamına gelir. Emeviler Araplar dışındaki kişileri küçük görüyorlar. Köle olarak görüyorlar. Biz buna mevali politikası diyoruz. Yani senin Müslüman olup olmaman önemli değil. Arap olup olmaman önemli Emeviler için. Zaten bu mevali politikası nedeniyle, Araplaştırma politikası nedeniyle çok büyük tepkiler olacak Emevilere karşı. Kendi halkı bile tepki gösterecek. Ve bu mevali politikasına karşı Şubiye Hareketi diye bir direniş durumu ortaya çıkacak. Milletlerin kimliklerini ortaya koyma durumu mücadelesi yaşanacak. Yine Muaviye'nin oğlu Yezid zamanında Kerbela olayı yaşanacak. Kerbela olayı ile Hazreti Hüseyin, Hazreti Ali'nin oğlu şehit edilecek, Peygamber Efendimizin torunu. Müslümanlar Şii ve Sünni olmak üzere iki ayrı mezhebe ayrılacaklar. Buradan olan tepki, Şubiye Hareketi, halifelik mücadelesi derken Emeviler zamanla zayıflayacak. Emeviler milliyetçi bir devlet. Nereden anlıyoruz? Mevali politikası. İlk Arap parası dinarı bastırmaları milliyetçi bir yapıya sahip olduklarını gösteriyor. Devlet kademelerinde Araplar dışında başka milletlere görev vermemeleri milliyetçi bir yapıya sahip olduklarını gösteriyor. Soru gelecekse Emevilerle alakalı yine mevali politikası gelecektir gençler. Mevali politikasını iyi bilmemiz gerekiyor. Emevilere kim son verdi derseniz Ebul Abbas adındaki bir vali ayaklanıyor, Emeviler devletine son veriyor. Emeviler yıkılınca İspanya'da Endülüs Emevileri, önce Fas'ta daha sonra Mısır'da Fatimiler ve Bağdat'ta, Irak'ta Abbasiler diye 3 tane İslam devleti kurulacak. Emevilerden sonra Müslüman arasında siyasi birlik bozulacak. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi sorulara geçiyoruz. Haydi bakalım. Hazreti Ömer dönemiyle ilgili bir soru hazırladık. Bu şekilde harita sorusu da gelebilir bu sene. Yani sana harita çizer ve alınan yerleri, Hazreti Ömer dönemindeki yerleri gösterir. Buna göre soruyu oluşturabilir.
Soru şöyle, yukarıdaki gelişmelere bakılarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hazreti Ömer radıyallahu anh döneminde Yermük Savaşı ile Bizans'tan Suriye, Kadisiye Savaşı ve Nihavend Savaşı ile Sasanilerden Irak ve İran alınmış, Sasanilere son verilmiş, Kafkaslar'da Hazarlara komşu olunmuştur. Buna göre hangisi söylenemez? Cihat anlayışı ile fetihlerin sürdürüldüğü söyleyebiliriz. Neden? Çünkü buralara ilk defa İslam ordusu gidiyor. Eğer ilk defa gidiyorsa buralar Müslüman değil. Müslüman olmayanlarla yapılan savaşa biz cihat diyoruz. O yüzden cihat anlayışıyla fetihlerin sürdürüldüğünü söyleyebiliriz. Zaten Bizans'ta gavurla savaşıyorsak cihat mutlaka var. İslam'ın yeni yayılma alanları bulduğu. Evet, İslamiyet'in yeni yayılma alanları bulduğunu söyleyebiliriz. İslam devletinin sınırlarının ikinci bir kıtaya ulaşmıştır diyor. İslam devletinin sınırları ikinci bir kıtaya ulaşmıştır diyebilir miyiz? Dursun. Türklerle sıcak temas için uygun ortam oluşmuştur. Evet, Hazarlara komşu olunmuştur diyor. Söyleyebiliriz. İslam ordusu Bizans ve Sasani ordusundan üstündür. Hem Bizans'ı hem de Sasanileri yendiğine göre üstün olduğunu söyleyebiliriz. Ancak C şıkkına ulaşamayız. Neden hocam? Bakın zaten Arap Yarımadası'ndaydı İslam Devleti. Arap Yarımadası'ndan çıktı. Nereye almış? Suriye, Irak, İran. Arap Yarımadası hangi kıtada? Asya kıtasında. Suriye, Irak, İran hangi kıtada? O da Asya kıtasında. O yüzden yeni bir kıtaya geçilmemiş. Hala aynı kıtadayız. Asya kıtasındayız. O yüzden cevabımız C şıkkı olacaktır. Diğer bir soru. Bu sefer de Hazreti Ali dönemiyle ilgili ola ki gelir diye söyledi. Hazreti Ali dönemiyle ilgili bir soru. Yukarıdaki gelişmeler dikkate alındığında çıkarılabilecek en kapsamlı yargı aşağıdakilerden hangisidir demişiz. Hazreti Ayşe, Hazreti Zübeyir ve Hazreti Talha ile Hazreti Osman'ın katillerinin bulunması için Hazreti Ali'nin huzuruna çıkmış, anlaşmazlıklar sonucunda taraflar arasında Cemel vakası yaşanmıştır. Hazreti Osman öldürüldükten sonra Şam valisi Muaviye Hazreti Ali'ye savaş açmış, İki taraf arasında Sıffin Savaşı ve hakem olayı yaşanmıştır. Şimdi burada ne görüyoruz gençler? Bakın, Hazreti Ayşe Hazreti Ali'ye savaş açıyor. Niye? Hazreti Osman'ın önceki halifenin katilleri bulunması için. Yine Muaviye ile Hazreti Ali savaşıyor. Kimle savaşıyorlar? Halife ile savaşıyorlar. Niçin? Halifeyi ele geçirmek için. O zaman buradan çıkarabilecek en kapsamlı yargı yönetim için, yani iktidar için mücadeleler yaşanmıştır. O yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Dört halife döneminin sona erdi. Dört halife dönemi sona ermiştir demiyoruz. Hazreti Ali'nin ölümüyle sona erecek. Devletin egemenlik merkezi değişti. Buradan egemenlik merkezi işte başkent şuraya alınmıştır, buraya alınmıştır demiyor, söyleyemeyiz. Gaza ve cihat anlayışıyla hareket edildi. Müslüman arasında savaş olduğu için gaza cihat diyemezsin. O yüzden diyemeyiz. İslam devletinin siyasi varlığının sona erdi. İslam devleti yıkıldı. Öyle bir şey söyleyemiyoruz. Cevabımız B şıkkı, iktidar mücadele. Devam ediyoruz. Emevilerle ilgili gelebilecek bir soru gençler. Emevilerin uyguladığı durumlardan hangileri ulusçu bir yapıya sahip olduklarını gösterir?
1. Mevali politikası. 2. İlk Arap parası olan dinarı bastırmaları. 3. Düzenli posta teşkilatını oluşturmaları. Hocam ulusçuluk, milliyetçilik ne demek? Bir milletin kendine özgü şeyleri kullanmasına biz ulusçuluk, milliyetçilik diyoruz. Biz Türk'üz. Bayrağımız Türk bayrağı, o zaman ulusçuyuz. Dilimiz Türkçe, o zaman ulusçuyuz. Paramız Türk lirası, o zaman ulusçuyuz. Ama mesela Büyük Selçuklular Türk Devleti resmi dili neydi? Farsça. O zaman ulusçu değil. O zaman bir devletin ulusçu olup olmadığını kendine özgü şeyler kullanmasına bakacağız. Şimdi Emeviler Arap devleti. O zaman ilk Arap parasını bastırmaları ulusçu olduğunu gösterir. Mevali politikası da gösterir. Hocam ben mevali politikası ne bilmiyorum. Mevali politikası Arap milliyetçiliği demektir. Emevilerin Araplar dışındaki diğer milletleri köle olarak görmeleridir mevali politikası. Mevali Arapça köle demektir. Yani sen Arap değilsen kölesin onların gözünde. O yüzden mevali politikası direkt Arap milliyetçiliği olduğundan dolayı ulusçu yapıya sahip olduklarını gösterir. Aldık. Düzenli posta teşkilatını oluşturmaları. Bu Araplara mahsus bir şey değil. Arapların özelliğini ön plana çıkaran bir şey de değil. O yüzden 3'ü almıyoruz. Cevabımız 1 ve 2 olacaktır. Diğer bir soru yine Emevilerle alakalı gelebilecek bir soru kalıbı. Yukarıdaki ifadeye göre Emevilerin uyguladığı mevali politikası düşünüldüğünde aşağıdakilerden hangisini etki ettiği söylenemez diyor. 4 halife döneminden sonra İslam devletinin başına geçen Emeviler diğer devletlerden kendilerini üstün tutmuş, mevali politikası uygulamışlardır. Neydi? Arap milliyetçiliği. Eğer sen kendini diğer milletlerden üstün görürsen diğer milletler buna tepki gösterecektir. Zaten Emeviler kısa sürede yıkılacak, 100 sene bile yaşamayacaklar. Bunun en önemli sebebi uyguladıkları mevali politikasıdır. Peki mevali politikası neleri etki etmemiştir? Ona bakacağız. Türklerin bu dönemde İslamiyet'e girmeyi reddetmesi. Emeviler bir kere silah zoruyla hareket ediyorlar. Türk işlerle savaş yapıyorlar. Türk işler Emevileri yeniyor. Ayrıca kendilerini üstün gördüklerinden dolayı Türkler İslamiyet'e bu dönemde girmeyi reddedecek. Şubi hareketin ortaya çıkması. Ne demek? Şuurlu İslamcılar gibi düşünebilirsiniz. Emevilerin uyguladığı mevali politikasına karşı diğer milletler hayır siz değil biz daha üstünüz demiş. Kimler? Örneğin Farslar, örneğin Türkler, örneğin Hintliler, örneğin Rumlar. Yani her millet kendi kimliğini ortaya koymaya çalışmış ve mevali politikasına karşı tepki göstermiş. Bunu da yine mevali politikasının etki ettiğini söyleyebiliyoruz Şubi hareketine. Kuzey Afrika'daki birçok milletin milli kimliklerini koruyamaması. Evet, uyguladıkları mevali politikası Arapları üstün görmelerinden dolayı resmi dili Arapça ilan etmişler ve Araplaştırma politikası uygulamışlardır. Bu da kendi kimliklerini bazı milletlerin koruyamamasına, asimile olmasına sebep olmuştur. İki millet kimliğini korumayı başarmıştır. Biri Türkler, diğeri de İranlar. Bunun sebebi de köklü bir geçmişe, köklü bir kültüre sahip olmalarıdır. O yüzden bunu da söyleyebiliriz. Halifenin saltanat sistemine dönüşmesi. Halifenin saltanat sistemine dönüşmesiyle mevali politikasının bir ilgisi yok. 4 halifeden sonra Muaviye oğlu Yezid'i veliaht gösterdi ve Muaviye'den sonra oğlu tahta geçtiğinden dolayı halifelik saltanat sistemine dönüştü. Bunun mevali politikasıyla herhangi bir ilgisi yok. E'de ne diyor? Emevilerin kısa ömürlü bir yapıya sahip olması zaten bu tepkilerden dolayı mevali politikasından kısa ömürlü olmuşlardır.